Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk Müslümanlar ve ilk Müslümanların çektiği eziyetlerden bahsediyorduk. Bugün ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Talha bin Übeydullah'tan bahsedeceğiz kısaca. Talha bin Übeydullah cesur gözünü daldan budaktan sakınmayan faziletli bir kimseydi. O, Hazreti Ebu Bekir'in gayret ve himmetiyle mümin olanlardandı. İki cihan serveri Efendimizin yeryüzünde yürüyen bir şehide bakmak isteyen Talha'ya baksın demesi şerefine mazhar olan Talha'nın İslamiyet'e girişi kendi ağzından şöyle. Ticaret için Mekke'den ayrılmış, Busra Panayır'ına kadar varmıştım. Panayır'da iken bir rahip çıka geldi ve panayır ahalisine içinizde harem halkından olan var mı diye sordu. Ben evet ben varım diye rahibe cevap verdim. Rahip Mekke'de Ahmet zuhur etti. Etti mi diye sordu. Ben rahibe Ahmet de kim? Hangi Ahmet diye sorunca rahip bana Abdülmuttalip oğlu Abdullah oğlu Ahmet. O peygamberlerin sonuncusu olarak Mekke'de zuhur edecek. Sonra Mekke'den ayrılıp taşlık ve çorak bir yere hicret edecektir dedi. Sonra bana o çıkar çıkmaz ona tabi olmamı nasihat ve tavsiye etti. O anda rahibin dedikleri kalbime tesir etmişti. Panayır'dan ayrılıp Mekke'ye gelince Allah Resulü'nün peygamber olarak geldiğini duydum. Hazreti Ebu Bekir de Müslüman olmuştu. Ona gittim, ona sordum. Daha sonra hemen kalktım. Hazreti Ebu Bekir'den sonra direkt Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardım. Ve sonra ona iman ettim.
Hazreti Talha'yı Nevfel bin Hüveylitül Adevi ve Talha'nın abisi Osman bin Übeydullah bir ipe sıkı sıkı bağladıkları gibi ele güne maskara olması için Mekke sokaklarında sefilce, zalimane gezdirdiler. Fakat fazilet timsali Talha bir kere mümin olmuştu. Bir kere Allah Resulüne iman etmişti ve imanı kaviydi ve asla dininden vazgeçmedi, vazgeçemedi. Nihayet kendisine yapılan zulümleri, kendisine yapılan haksızlıkları görenler en sonda dediler ki Talha asla inandığı davasından, iman ettiği Allah'tan vazgeçecek değil. Onun için bırakalım ne hali varsa görsün dediler ve Talha'yı rahat bıraktılar. Hazreti Talha Müslüman olduğunda düşünün 13-14 yaşlarında bir delikanlıydı. O Allah Resulüne gönülden bağlıydı. Talha öyle cesur ve öyle civanmertti ki Uhud Savaşı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme atılan okların Efendimiz'e isabet etmemesi için ellerini vücuduna gelen oklara siper etmişti. Öyle ki oklardan bir tanesi eline isabet etti. Ve o okların isabet etmesiyle parmaklarından birkaçı çolak duruma geçmişti. O Uhud'da da diğer savaşlarda da çok kez yara almıştı. Ama imanından asla ve asla dönmedi. Evet, bir başka cennetle müjdelenen bir sahabeden, ilk Müslümanlardan Sa'd bin Ebi Vakkas'tan bahsetmek istiyoruz. Yeryüzünde insanoğlu indikten sonra hak ile batıl karşı karşıya hep mücadele etmiştir. Bu hak ile batıl mücadelesi Adem'in çocukları Kabil ile Habil ile başlamıştı. Her batılın savunucuları olduğu gibi her hak davanın da davasına sahip çıkanlar olmuştu. Allah Resulü peygamberlikle vazifelendirildiğinde hak davasını tebliğe başladı.
Bu tebliğ davasına gönül veren hakperestler oldu. O davaya gönül verenlerden biri de yıllar sonra İran Fatihi ile şereflenecek olan Sa'd bin Ebu Vakkas idi. Sa'd 17-18 yaşlarında içi kıpır kıpır olan genç bir delikanlıydı. Fahri Kainat Efendimiz de Sa'd da anneleri tarafından Zühre oğullarına mensuptu. Bu yönüyle Sa'd Efendimizin anne tarafından dayısı olurdu. Nitekim Efendimiz işte dayım Sa'd, varsa böyle bir dayısı olan bana göstersin buyurarak Sa'd'a her gördüğünde iltifatta bulunurdu. Sa'd üstünde Hazreti Osman gibi, Hazreti Talha gibi, Hazreti Zübeyir gibi, Abdurrahman bin Avf gibi Hazreti Ebu Bekir'in minneti vardı. Sa'd bununla beraber bir rüyada görmüştü. O bir rüyasında zifiri karanlıkta bir yerde idi. Bu karanlık yerde bir ay doğdu. Etrafı bu ay aydınlatmıştı. Bu aydınlık yol üzerinde Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ali'yi, Zeyd bin Haris'i görmüştü. Sa'd bu rüyadan etkilenerek Efendimizin yanına geldi ve ona hemen iman etti. Sa'd İslam'a girmesiyle en yakınında olanlar ona eziyet vermeye başladılar. Sa'd'a en çok eziyet veren ise onu rahminde taşıyan, göğüslerini rızık çeşmesi yapan annesi Hamne idi. Sa'd annesini çok severdi. Onun bir dediğini asla iki etmezdi. Ona hürmeti sonsuzdu. Anne Hamne onun kendisini çok sevdiğini de biliyordu. Ama Hamne oğlunun mümin oluşunu bir türlü sindirememişti. Anne Hamne oğlunun kendisini kırmayacağını umarak Sa'd'a bir gün şöyle dedi. Ey oğulcuğum, ey Sa'd'ım, sen İslam'dan çıkmadıkça ben ne yerim ne içerim. Böylece ben ölürüm, sen de anne katili olarak anılır durursun dedi.
Bununla beraber Hamne oğluna sen demiyor musun Allah'ın anne babaya, akrabaya iyilik etmeyi, onlara kötü söz söylememeyi emrettiğini dedi. Hamne oğlunun şefkat damarından vurmak istiyordu. Sa'd annesini çok severdi. Fakat iman başkaydı. Hakkın hatırı âlidir ve her zaman üstündür inancıyla hareket ediyordu. İman hiçbir şeyle değiştirilemeyecek kadar âli ve ulvi idi. Sa'd annesinin bu tavrı hoşuna gitmedi ve annesine dönüp ey anacığızım, ey anneciğim, sen yemeyip içmiyorsun. Fakat senin 100 canın olsa her birini İslam'ı bırakmam için her gün birini versen ben girmiş olduğum bu yolumdan asla dönecek değilim. Dinimde sebat ederim. Artık sen ister ye, ister yeme dedi. Hamne oğlunun bu azim ve cehdi karşısında yapacak bir şey kalmadığını anladı ve yeme içmeyi de bıraktı. Anne Hamne uyguladığı bu yöntem oğlunu İslam'dan geri çeviremeyince bu sefer onu bir odaya kilitledi ve onu odaya hapsetti. Bir anne dinim İslam, Peygamberim Hazreti Muhammed dediği için oğluna kaskatı davranıyordu. Ama ne çare ki Hamne Sad'ı dininden döndüremediği gibi diğer oğlu Amir de İslam'a girdi. Hamne artık hak karşısında ne yapıyorsa yapsın sonuç alamadığını görünce oğlu Sad'ı bırakmak zorunda kaldı. Her insan sevdiğiyle imtihan olur. Sa'd da annesini içten seviyordu ve onunla imtihan oldu. Sa'd bu imtihanı sabrıyla dininde sabit kadem kalarak Allah'ın izniyle kazanmış oldu. Sadece Sa'd'ın annesi değildi müminlere eziyet edenler. Kim müminse onun eziyet ve cefa çekmesi kaçınılmazdı. Sa'd bir mümin arkadaşı ile gözden ırak Düğüp Vadisi'ne gitmiş, orada arkadaşları ile bir gün namaz kılıyordu. Allah düşmanı 3-5 müşrik Düğüp Vadisi'nde namaz kılan Sa'd ve arkadaşlarını buldular. Bu Allah düşmanları Müslümanlarla alay etmeye, onlara İslamiyet'e hakaret etmeye başladılar.
Sa'd ve onunla namaz kılan arkadaşları kendilerine ve dinlerine yapılan hakaretlere dayanamadılar. Ve iki grup birbirleriyle yaka paça oldular. Bir grup hak uğruna mücadele ederken bir grup ise batıl uğruna manasız çabalıyordu. Yaka paçanın şiddetlendiği bir anda Sa'd yerden bir deve çenesi kemiği aldı ve kendisine saldıranlardan birinin başına küt diye vurdu. Ve vurduğu adam yere düştü. Müşriğin başı yarılmıştı. Bunu gören diğer Allah düşmanı müşriklerin cesareti kırılıverdi ve orayı terk ettiler. Böylece Sa'd'ın cesaretiyle hem müşrikler kaçmış hem de İslam uğrunda ilk kan döken de Sa'd bin Ebu Vakkas olmuştu. Sa'd'ın en önemli özelliklerinden biri de onun mükemmel bir şekilde ok atmasıydı. Efendimiz'e bütün gazalarda yanında bulunmuş, iştirak etmiş bu sahabe, Uhud Savaşı'nda Efendimiz'i hem bütün gövdesiyle koruyor hem de bütün gücüyle müşriklere ok atıyordu. Fahri Kainat Efendimiz Sa'd'a, "Anam babam sana feda olsun, ey Sa'd hadi at" diyordu. Sa'd Efendimizin bu sözlerine şerefyar oluyordu. Allah Resulü Sa'd için şöyle duada bulundu. Allah'ım onun atışını isabet ettir, onun dualarını kabul et. Efendimizin bu duasıyla müşrikler Sa'd'ın okundan korktukları gibi müminler de onun dua okundan çekinirlerdi. Onun ettiği dualar hemen kabule karin oluyordu. Sa'd henüz 17-18 yaşlarında mümin olmasına rağmen çok olgun, bir o kadar da cömert bir kimseydi. O malını, mülkünü, canını Allah yolunda infak edenlerin başındaydı. Sa'd uzun yıllar yaşadı. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer'in en çok güvendiği komutanların başındaydı. Hazreti Ömer onu İran'ı fethetmek için komutan olarak gönderdi. O, Kasidiye Savaşı'nda İran'ı Müslüman topraklarına kattı. Biz insana, anne babasına iyilik davranmasına tavsiye etmiştir. Eğer onlar senin hakkında bilgin olmayan bir şeyi, yani körü körüne bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme.
Dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarımızı haber vereceğim. Ankebut Suresi 8. ayet. Evet, bugünkü konumuz da bu kadar arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki okumalarımıza görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın.